Merhaba arkadaşlar. Bu son günlerde gündem olan bir konu var. Ee, adamın biri güya e, birine tükürmüş diye Almanya'dan sınırdışı edilmiş. Bunu biraz inceleyelim. Ne kadar doğru olabilir, olamaz mı? Şimdi birinci durum şu. Adam vatandaş falan değil tabii ki. Vatandaş olsa gönderilmez. Ve otuz sene falan burada kalmışlar. İşte oturumu yok e, kişinin. E, ve insanlar oturumu olmayan kişi otuz sene kalır mı? Demek ki var. Demek ki vatandaş falan diye itiraz edebiliyorlar. Kalabiliyor arkadaşlar. Bu kişi otuz sene önce sanırım sığınma başvurusu yapmış. Kabul edilmemiş. E kabul edilmeyeni pat diye göndermiyorlar mı? Hayır. E, birçok sebebi var. E, bir kere çocuklu aile ise buna bir müsamaha gösteriliyor. Uzun, uzun zamandır incelemiyorum bu konuları ama en son otuz aydı eğer değişmediyse. otuz ay çünkü çocuklar geldi birkaç ay içinde bir daha geri döndü falan, bu travmaları yaşamasınlar diye herhalde düşünülmüş. Çocuklu ailelere bir kere otuz ay e, izin veriliyor. Bunun dışında eğer çocuklar okula gidiyorsa bir müsamaha gösteriliyor. Ee, bir işte çalışıyorsan e, yine eskiden e, sadece Yabancılar Dairesi'nin e, iznine bağlıydı ama artık onların da e, inisiyatifinden çıkardılar, kanunlaştırdılar. E, geçimini sağlayabilecek bir işte çalışıyorsan, devletten bir şey istemiyorsan artık oturum alabiliyorsun. Demek ki böyle bir şey de yapmamışlar. E, meslek öğrenenler için iki bin on altıda kanun çıktı. Bu az önce söylediğim iki bin on sekizde çıktı. iki bin on altıda şu oldu. Ausbildung dediğimiz e, meslek öğrenimine giden kişiye bir kere o süre üç senedir. üç sene boyunca izin veriliyor. üç artı iki diye bilinir bu kanun. Çünkü sonrasında da iki sene artık madem mesleği öğrendi iş arasın diye izin verilir. Sonrasında iş arar bulur çalışırsa yine oturum alabilir. Bu gibi sebepler vardır. İşte eşi hamiledir, gönderilemiyordur. Bir hastalık vardır aileden birinde, göndermeye uygun değildir. Uçak yolculuğuna falan. Veya evraklarıyla ilgili işte pasaportunu çıkar da seni gönderelim diyorlardır. O oyalıyordur. Konsolosluğuna gidip almıyordur. Ee, uzun sürüyordur. En son işte onun ülkesiyle yazışmalar yapılıyordur. Ee, birkaç sene önce bir Tunuslu'nun eylemi olmuştu Almanya'da. Onun da öyle. Bir türlü yazışmalar bitmemişti dediler. O yüzden e, gönderememiştik ve adam sonunda böyle bir eylem yaptı diye. E, böyle sebepler vardır. Yazışmalar uzar, gecikir, belgeler gelmez, hazırlanamaz ve gönderilemeyebilir. E, böyle sebeplerden otuz seneyi de bulabilir. Evet, en son bir rakam beş yüz bin üzerinde bir rakam açıklanmıştı bir iki sene önce falan. E, ben bu konularla çok ilgilendiğim dönem araştırıyordum çünkü. E, beş yüz elli bin e, civarında insan burada oturum izni olmadan bu ülkede yaşıyor diye. Çünkü polis peşine düşmüyor, aramıyor, yani şey yapmıyor, takip etmiyor. Bir şekilde denk gelirse falan. Adam gidiyor, tanıdık bir yerlerde çalışıyor, işte orada yatıyor, kalkıyor. Öyle insanlar çok var. O yüzden Böyle bir durumu bir kere öğrenelim. otuz sene nasıl geçer izinsiz? Geçebilir. Böyle süreçler vardır işte. Adam itiraz ediyor, itirazı birkaç sene sürüyor falan da filan da. Böyle bir durum var. Bunun dışında e, gönderileceği zaman da, kesinleştiği zaman da buna bir önceden bilgi verilir. Öyle pat küt gelip götürmezler insanı. E, kendi gönlünce çık git diye buna bir süre tanınır. Gitmez e, ve en son çare artık, belki bu tekrarlanır birkaç defa. Son çare bu artık zorla götürülecektir. E, artık sabahın köründe geldiler, aldılar, götürdüler falan hikayesi, o kısmının açıklaması budur. E, son çare zorla gönderilir. Bunun dışında kim gönderilebilir? Evet, vatandaş değilse tabii ki başka bir ülkenin vatandaşıdır. O ülkeye gönderilmesi, eğer ki buradaki kamu düzenini bozacak bir suç işlemişse ve tabii ki kesinleştiyse, hüküm giydiyse, bu insanların kanunda gönderilme, sınırdışı edilme e, durumları var. Kamu düzenini bozan bir suç, suçtan e, ve çok az değil, en az işte doksan gün mü neyse bir alt limiti de var. Ondan fazla ceza aldıysa e, ve bu insanlar gönderilebiliyor. Bunun dışında da e, bu, böyle bir şey var kanunlarda. Bir suç işlediğinde bunun bir süresini yattıktan sonra sınır dışıyla değiştirme gibi bir hak var. Bir Sırbistanlı bir olay olmuştu. Bir Türk kızına yumruk attı falan filan haberler olmuştu önceki sene. Bu adam da kısa bir süre yattıktan sonra tamam ben kalan kısmını yatmak istemiyorum, ülkeme sınırdışı edilmek istiyorum diye böyle bir e, değiştirebiliyor. Böyle bir şey var. Yani atıyorum üç sene ceza aldınız, bir sene yattıktan sonra diyorsunuz ki iki sene yatmak yerine burada gönderilmek zaten bence daha büyük cezadır. E, kimine göre değildir. İşte o ben yatmak istemiyorum, beni gönderin diye tercih yapabiliyor. Böyle durumlar var. E, yoksa böyle işte geldim ben, adamın biri Erdoğan'a laf ediyordu, onun yüzüne tükürdüm falan filan, çocuğum Türk bayraklı bir şeyler giyin, giyinmişti, rozet takmıştı falan. E, böyle şeyler olmaz. E, madem böyle, o zaman niye çırpınıyorsunuz? Bizi neden gönderdiler, neden e, sınırdışı ediyorlar, biz geri gitmek istiyoruz diye. Madem böyle ırkçılar, kötüler e, falan filanlar, faşistler, buraya dönmek için bu kadar yaygara koparmaya gerek yok. Bu kişi belli ki çok akıllı. Ülkedeki durumu da biliyor. Ha biz buradan olduk, bari orada e, bir ekmek çıksın bize. Nedir? Böyle gündem olduk, olay olduk. E, ben inanıyorum A K P'nin e, bir taraflarından, kurumlarından, gençlik örgütü, cartçurt bir sürü şeyleri var. Bir yerlerden buna işte ayarlarlar, buna bakarlar. Ya reisimize toz kondurmamış, o yüzden böyle duruma düşmüş diye. E, buna maaş bağlarlar, bir yerlere danışman yaparlar. Belki milletvekili falan olur yani, belli olmaz. Çünkü kullanabilecekleri halkta e, karşılığı olan bir şeydir. İşte ülkemizi dışarıda kötüleyen birinin yüzüne tükürdü falan. Reisimizi savunmak uğruna böyle bir şeye düştü. Biz de ona sahip çıktık. E, böyle bir şey bekliyorum, yapabilirler. Diyorum ya, milletvekili bile olabilir. Kimler kimler olmuyor ki? Kimler ülke yönetiminde nerelere gelmiyor ki? Birkaç maaş almıyor ki? Bu adamı bence bunlar da mağdur etmezler. Bunun da niyeti buydu.
Biliyordur. Yani otuz sene kaldıysa benden fazla biliyordur. E, bu e, geri gelebilme ihtimalini, gelemeyeceğini biliyordur. Bari oraya düştük, orada bir şeyler ayarlayalım, orada birileri sahip çıksın, iyi yerlere gelelim. Bunun da bilincinde olduğuna inanıyorum. Onun dışında dediğim gibi e, öyle tükürmek falan, biri birine tükürdü, o şikayetçi olur. E, ufak bir para cezası falan verilir. Hakaret etmiştir, onun karşılığı vardır. Öder cezasını falan. E, öyle bir e, aileyi tutup çoluk çocuğunu düşünmeden, hiçbir şey düşünmeden, diyorum ya, hiçbir hakkı olmadığı halde çocukları hatırına e, insanlara haklar veriliyor. E, çocuk çok önemlidir bu ülkede, kraldır. Hatta bir videoda bu yeni yılda çocukların hakları ne kadar değişiyor, aldıkları paralar, harçlıklar ne kadar artıyor, onunla ilgili yapacağım. Böyle onları düşünmeden çocukların durumunu, psikolojisini, eğitimini e, hiçe sayıp ay adama tükürdü, adam Tayyip'i kötülüyordu, o da ona tükürdü, hadi bunu postalayalım demezler arkadaşlar. Almanya böyle bir ülke değil. E, bunu söylemek istedim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.